Ve eniyubuduni hâzâ sıratun müstakim buyuruyor. Allahu Teala bizi hatırlatıyor. Ben sizden ahit aldım diyor. Ruhlar aleminde ahit aldım, söz aldım. Ne sözü aldı Allah bizden? Elesti bi rabbikum dedi. Ruhlarımızı yarattığında daha dünyaya gelmeden binlerce yıl öncelerinde Elesti bi rabbikum dedi Cenab-ı Hak. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün ruhlarda dediler ki galu bela. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Biz de senin kulunuz dediler. Allah'a söz verdiler. Hepimiz söz verdik Allah'a kulluk yapacağımıza. Ama Allahu Teala orada yine bu ayetinde buyuruyor ki Elem ahed ileykum ya beni Adem ella ta'budu şeytan. Ben size şeytana tapmayın, şeytanın yolundan gitmeyin. Çünkü o apaçık bir düşmandır demedim mi diyor. Cenab-ı Hak dedi. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın ne kadar büyük bir düşman olduğu, Peygamber Efendimizin hadislerinde ne kadar hilebaz bir kafir olduğu, insanları yoldan çıkaracak bir mahluk olduğu anlatılıyor. Uymayın ona diyor. Şeytanın adımlarına adım atmayın. Ve eniyebuduni, bana kulluk edin. Hâzâ sıratun müstakim. İşte dosdoğru yol budur diyor Cenab-ı Hak. Demek ki sevgili kardeşlerim, hidayette kalmak istiyor isek, yani dosdoğru yol, Allah'ın yolunda kalmak istiyor isek, mümin olarak kalmak istiyor isek, şeytana uymayacağız. Şeytanın yoluna çok hevesli olan nefsimize de uymayacağız. İçimizdeki nefis var ya, şeytanın tuzaklarına çabuk kanan, çok hevesli bir mahluk. Bu nefsimizi de reddedeceğiz. Nefis kötülüğü emreder diyor ayette. İnnen nefse le emmâretü bisu buyuruyor Yusuf suresinde. Şüphesiz ki nefis kötülüğü emreder. Biz nefsimizin hoşuna gitse de gitmese de Allah ne diyor, Resulü ne diyor ona bakmamız gerekiyor. Bizim ölçümüz bu değerli kardeşlerim. Bizim ölçümüz bu. Gençlik yıllarımda öğrenci evlerinde kalmıştım da çok ilginç bir hatıramı anlatayım size. O gün güncel konu neyse evde oturuyoruz arkadaşlarla, bir konu tartışıyoruz. Bir misafir kişi geldi, o da oturdu, bizim tartışmamızı dinlemeye başladı.
Ve bayağı bir yarım saat herkes bir şeyler konuşuyor, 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 konuşuyor. En sonunda o gelen misafir kardeşimiz şuurlu bir kişi olmalı ki, arkadaşlar müsaade ederseniz bir iki kelam da ben edeyim dedi. Buyurun buyurun dedik misafire. Ben sizi dedi yarım saattir dinliyorum. Bir konu hakkında konuşuyorsunuz ama hep konuştuğunuz kelimelere başlarken bana göre bu böyle, işte bana göre bu böyle, sana göre şu şöyle deyip duruyorsunuz Allah aşkına dedi ya. Bu ne iştir? İçinizden bir tanesi de çıkmadı ki ya bu konu şudur ama Allah'a göre bu böyle, Resulüne göre bu böyledir demedi. Arkadaşlar lütfen biz Müslümanız. Bir konu hakkında tartışacağımız, konuşacağımız zaman Allah'ın kitabına göre bu böyledir, Resulünün sünnetine göre bu böyledir diyelim. Bilmiyorsak da bilen birisine soralım. Bazen ben de şahit oluyorum. Bir yerde konuşuyorlar arkadaşlar. Sağ olsun öyle konuşuyorlar. Bir saat konuşuyorlar. Ama içi boş, bomboş. Bir tanesi de demiyor ki, tabii biz vardığımız zaman müdahale ediyor da uzaktan duyduğumda söylüyorum bunu. Konuşuyor adam. Allah'ın kitabına göre, Resulünün sünnetine göre bütün meselelerimizi halletmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim.